Kara mamba, Afrika'nın güneydoğusuna özgü zehirli bir yılan türüdür. Bu yılan genellikle siyah renkte olup uzunluğu ortalama olarak 2-3 metre civarındadır. Kara mamba hızlı ve agresif bir şekilde hareket edebilir ve özellikle savunma durumunda zehirli ısırıklarla bilinir. Zehri oldukça güçlüdür ve zamanında müdahale edilmezse ölümcül olabilir. Karamamba genellikle yüksek ağaçlarda, çalılıklarda ve diğer nemli alanlarda yaşar. Bu yılanın zehri sinir sistemini etkileyerek hızlı bir şekilde felce neden olabilir. Karamamba genellikle kaçınmaya eğilimli olsa da kendisini tehdit altında hissettiğinde saldırgan hale gelebilir. İnsanlar için tehlikeli olabilen bu yılanla karşılaşılması durumunda uzak durmak ve uzman yardımını hemen aramak önemli.